Bugün ilham veren fikirleri ve deneyimleri konuşmak için İstanbul Medipol Üniversitesi İletişim Fakültesi ev sahipliğinde 5.si düzenlenen EduTalks'tayız. EduTalks sizin için ne ifade ediyor?
EduTalks benim için akademi ve sektörün buluşması aslında. EduTalks'u Medipol Üniversitesi'nde 5. kez yaptık ve buradaki gençlik enerjisini sektörle buluşturmak bizim için çok keyifli hale geliyor. EduTalks'u ilerleyen yıllarda daha farklı noktalarda giderek artan akademisyen ve profesyonel sektör uzmanı kadrosuyla geliştirmeyi planlıyoruz.
EduTalks gençlerle buluşmak için büyük bir nimet benim için. Çünkü şu anda hasta halimle gençler bana resmen serum gibi, ilaç gibi geliyor. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Bunu düzenleyen gerek Ercan Beyler, gerek Branding Türkiye, Mürsel Beylere de siz emeği geçen herkese de çok teşekkür ederim.
Benim için ne ifade ediyor? Böyle transparan bir ortam gibi. Her şeye dokunmak çok kolay. Herkesle iletişim kurmak çok kolay. Böyle biraz içinde olmanın keyifli olduğu ve geliştirici, besleyici, güzel bir deneyim ifade ediyor.
EduTalks benim için öğrencilerle, girişimcilerin ve başarılı iş insanların samimiyet kurması, onlardan örnek almasını bu.
EduTalks, üniversiteyi de özel sektörü birleştiren bir konsept aslında. Yani öğrencileri, üniversitede gençleri sektöre hazırlayan bir konsept olarak kurgulamıştık bunu. Buraya gelen öğrenci arkadaşlar ve sektör temsilcilerini görünce de bunu gerçekleştirebildiğimizi görüyorum.
EduTalks bence öğrencilerin ruhunun aslında sektör liderleriyle nasıl buluştuğu, buluştuğu zaman da nasıl bir etki yarattığının ortaya çıkaran bir etkinlik olarak bence mükemmel bir etkileşim ortamı.
EduTalks öğrencilerle iş birliğini, yönetimini birleştiren bir etkinlik olarak çok faydalı bulduğum bir etkinlik. O yüzden bana ifade ettiği şey bu. Çok kıymetli öğrencilerle iş dünyasını bir araya getiren bir platform. O yüzden burada olmaktan, burada içecek sponsoru olarak da katkı sağlamaktan çok keyifliyiz.
Bugün burada sizi en çok etkileyen şey ne oldu?
Beni en çok etkileyen bütün gençler dikkatle dinlemesi ama Ümmü Gülsüm kardeşim böyle cevval gibi çıkıp yırtar bir şekilde iletişime geçmesi çok kıymetliydi benim için. O da arkadaşlarına örnek olmasını dilerim.
Fikrine aşık olma ve çok fazla inatçı olma bir iş noktasında. Kararlılıkla inatçılık farklı şeyler. Bunları anlamama sebep oldu EduTalks.
Bu kadar ciddi bir etkileşim beklemiyordum. Bu kadar etkileşimli paneller, sempozyumlara çok denk gelemiyoruz. Bu kadar iç içe bir şey olmasını beklemiyordum. Beni en çok etkileyen şey samimiyet oldu.
Ya özellikle başarılı insanların hayat hikayelerini olumlu veya olumsuzlu yaşamış olduklarını öğrencilerin aktarması bu çok kıymetli. Samimi ortamın da olması bu çok özellikle güzeldi.
Öğrenci arkadaşlarımızın ilgisi ve farkındalığı oldu. Gerçekten çok nitelikli sorular sordular, konudan haberdarlar, ilgililer. Bu bizi çok mutlu etti. O yüzden teşekkür ediyorum bu vesileyle de.
Özellikle girişimcilikle alakalı olan konuların konuşuluyor olması, bunu gençlere empoze ediyor olmak, bilinçlendiriyor olmak konusunda ben de feyz aldım. Dolayısıyla en önemli konu bence buydu.
EduTalks'u tek kelimeyle anlatır mısınız?
EduTalks aslında ne diyelim, farkındalık. Farkındalık yaratan bir konsept. Çünkü hem sektörü temsil ediyor, hem akademiyi temsil ediyor, hem de geleceği temsil ediyor. Yani dünü, bugünü ve yarını temsil eden bir konsept olduğu için, bunların birleşimi de farkındalık olduğu için ben farkındalık diyeceğim.
Enerji, gençlik enerjisi, başka bir şey değil. EduTalks tamamen öğrenci odaklı bir etkinlik.
Bir arada diyebilirim yani. Herkes bir arada. Açık iletişimin, rahat iletişimin olduğu bir ortam. Besleyici. Tek kelime olmadı ama arasındaki kelimelerin hepsini tek kelime olarak kullanabiliriz.
EduTalks benim için aslında farkındalık. Aynı az evvel Mürsel Hocam'ın da söylediği gibi yani bilişsel farkındalık aslında. Zirveye görmüş insanlarla zirveye çıkmak isteyenlerin buluşması.
Konuşmak için buradayız. Yani anlamı öyle ifade edelim. Dolayısıyla benim için ifade eden şey bu.
EduTalks tamamen girişimcilik. Tek kelime bu, girişimcilik.
Sinerji.
Çok teşekkür ederiz.